Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Emine bacınızı soracak olursanız Rabbime şükürler olsun, iyiyim arkadaşlarım. Şimdi ocaklarımı söndürdüm. Ne yaptım? Burada güzel bugün barbunya koydum ama kuru kırmızı barbunya. Şöyle güzel havuçla, soğanla kavurdum. Yağ, salça. Bu kaynadı. Yarım tencere yaptım. Az yapmaya özen gösteriyorum. Burada da büyük tenceremi çıkardım. Ay kamera. Bir dakika arkadaşlar. Kamera çıktı. Heh. Büyük tencereme sıcak su koydum. Kışlık yiyeceklerimi toparlıyorum. Burada taze fasulye ama kurutulmuş. Türkiye'de, Ankara'da kurutulmuş taze fasulyem. Kameram ştatiften çıkıyor. Bunu arkadaşlar Emine Görümcem gönderdi Türkiye'den, Ankara'dan. Buradan selamlar, sevgiler kendisine. Ben şu kamerama bir bakayım. Kameramı ayarladım. Şeyden, ştatiften düşecek gibi oluyor. Bu fasulye Türkiye'den geldi. Dedemiz getirdiydi sanırsam. Pek hatırlamıyorum da. Ama dede getirmişti. Anca bu sefere, bu zamana kaldı arkadaşlar. Ben böyle kurutulmuş bütün yiyecekleri, mesela fasulye kuru halde geldi ve bunu güzelce bir su haşladım. Çalkaladım ve buraya soğumaya bıraktım. Şöyle kuru dolma biberlerim de var. Bunlar da öyle arkadaşlar. Türkiye'den geldi. Bir dakika, hafif suyu var. Şöyle bir sıkayım. Gerçi şu süzgeçte sıkıldı. Bunları da böyle yaptım. Şimdi bunlar soğuması gerekiyor. Şurada süzgecim var. Şunu hemen ben bir alayım. Bir dakika. Burada da yine Türkiye'den kurutulmuş patlıcan ve dolmalık patlıcan. Kuru dolma. He, öyle söylemem gerekiyor.
Şöyle güzel bir şekilde kaynattık. Şöyle bir soğuk su tutayım üzerine de bir şoklansın. Burada da dediğim gibi kuru patlıcanlar var. Bunları ben evet iple kurudu ve ipten sökmeden kaynattım. Çünkü zor oluyor. İpten çıkarırken kırılıyor. Patlıcanlarım da hazır. Şunlar da şey arkadaşlar, yemeklik patlıcan. Doğranmış bir şekilde. Bunlarla da ya yemek yaparım ya da öyle kavurup üzerine sarımsaklı yoğurt, o da güzel oluyor. Ya evde yiyecek olsun da bir şekilde değerlendiriliyor. Ben hemen elimi silip geliyorum. Böyle arkadaşlar, şimdi onlar orada süzülsün. Zaten bir su çalkaladım. Şurada süzülsün. Bunlar burada soğusun. Onları poşetleyip inşallah akşam üzeri buzluğa koyacağım. Böyle. Güzel. Ankara'mın güzel sıcağında kurudu. Bunları neden böyle yapıyorum arkadaşlar? Yapmamın sebebi Almanya, ben Hamburg'dayım ve buradaki hava nemli. Bunlar bir ay falan dışarıda durdu, mutfağımda durdu ama yumuşadı. O kıtır kıtır olan kuru biber olsun, fasulye olsun, patlıcan olsun yumuşadı. Burada hava nemli olduğu için şey oluyor arkadaşlar, nemli oluyor, kurtlanıyor ve böcekleniyor. Ben de bunlar her sene ben böyle yaparım. Rahmetli kayınvalidem de getirirdi, gönderirdi. Hep böyle yapıp birer pişiririm, böyle poşetleyip buzluğa koyardım ve pişireceğim zaman çıkarırdım. Böyle güzel oluyordu. Değerlendirmiş oluyordum. Fasulyem kaynadı. Bu burada kalsın. Şöyle bir de köfte hazırladım. Bunları şişe taktık. Odun şişe. Böyle hazır dursun. Bunu da fırınlayacağız İnşallah. Bu da Adana. Şimdi esasında bana kavanoz gerekiyor. Şurada geçen gün biber salçası almıştım. Şimdi hemen onu da ayarlayacağım. Evet, Burcu acı biber salçası Antep tipi diyor. Kesinlikle reklam değil. Bunu bir türlü açtım arkadaşlar ama bir türlü kavanozlayıp kaldıramadım. İçinden bir iki kere aldım. Bunu kavanozlayacağım. Birazcık İlknur'a götüreceğim. Birazcık da, birazcık değil. İkiye böleceğim. Bir İlknur'a bir bize. Bunları yapacağım ama bakalım ne zaman yapacağım. Ne diyorlar? Reklamdan sonra diyorlar ya, öyle işte. Neyse ben şuraları hemen bir toparlayayım.
Elimdeymişken şunları da yapayım. Bunları ben Apothekenschrank, yani mutfak dolabının ayrı bir gözüne koymuştum ve çocuklar açıp yemiyor arkadaşlar. Alıştılar, şuradaydı bunlar. Önceden alışmışlardı, gözleri görüyordu. Şimdi gözleri görmüyor, kapalı dolapta yemiyorlar. Ben de bunları boşaltayım şuraya. Hiç değilse süt tüketsinler. Bunu sütle seviyorlar. Sütle tüketiyorlar. İşe giderken, daha doğrusu sabah erkenden iyi oluyor. Süt gevreği. Şunun kapağı ıslakmış. Onu ben bir kurulayım. Ama annem, arkadaşlar çamaşır yıkıyorum. Zor kurutuyorum. Bak bunu da açamadım. He, bunun ağzı plastiği burada. Şunları ben bir sileyim. Çamaşır yıkıyorum, zor kurutuyorum. Hava bir soğuk bir sıcak, nasıl olduğunu ben de anlamıyorum. Şimdi makineye şey attım. Battaniyeler attım. Böyle tek kişilik. Küçük battaniye, tek kişilik yani. Büyük kesinlikle atmıyorum. Vallahi makine mahvolur. Mutfağın kilimini bazen makineye atıyorum da ona bile İbo kızıyor bana. Hani 5 kuruşluk halı, yolluk kilim için 1000 liralık, 1500 liralık çamaşır makinesini bozacaksın söylüyor. Haklı da. Hak veriyorum. İşte o yüzden battaniyeyi attım ama gerçi şimdi sıkıyor battaniyeyi makine. Ama aklım makinede. Bir şey olacak diye. Aman bir şey olmasın. Gerçi benim makine 9 kiloluk. Güzel, büyük yani. Şu süt gevreğini boşaltmayacağım. O kalsın. Bak sinekler geliyor bile. Evde meyve oldu mu? Bak orada. Bir tuhaf sinek odaya. O neydi öyle? Evde meyve oldu mu illaki sinek geliyor.
Şükür kavuşturana arkadaşlar. Yani tekrardan karşınıza geldim. Şimdi bunlar soğudu. Yiyenlere şifa olsun inşallah. Bereketi içinde olsun. Acaba içerisine patlıcan da koysam mı? Değil mi? Karışık yapayım. Ama bıçak da almadım yanıma. Bıçak da kameranın arkasında kaldı. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizler bunları nasıl saklıyorsunuz? Nasıl muhafaza ediyorsunuz? Bana yorumlarda yazın bakayım. Böyle kurt, güve, böcek, kelebek olmasın diye. Benim gibi yapıyor musunuz? Ben bunu ilk videolarımda yaptım da önceki videolarımda var. Sizinle paylaştığımda şaşıranlar olmuştu. Aa evet iyi fikir, ben de yapayım diye. Acaba bilenleriniz var mı? İlla ki vardır. Bana yazarsanız sevinirim. Hem yorum olmuş olur sayfamız için. Destek amaçlı. Bir de destek amaçlı yorum bırakan herkese söyleyeyim. Herkese çok teşekkür ederim. Büyük veya küçük fark etmez. Hepinizden Allah razı olsun. Düşünmeniz yeter. Destek destek yazanlar da var. Arkadaşlar, dediğim gibi hani video içeriği hakkında destek yorum bırakırsanız iyi olur. Kanalımız ve sayfamız açısından. Hepinize teşekkür ederim. Ben bu dolma şeylerini çok seviyorum. Kuru patlıcan falan. Biber de güzel oluyor. Kayınvalidem şey de yapardı. Kabak da yapardı. Böyle dolma şeklinde yapardı. Onları kuruturdu. Ama maalesef kayınvalidem rahmetli olduktan sonra yapan yok arkadaşlar. Parayla satın alıyorum. Bir de görümcem gönderiyor sağ olsun. Emine ablam. O biraz fazla kurutuyor ve bana da veriyor. Tarhana da vermişti ya. Şöyle koysam yeter herhalde ya. Fazla da koymak istemiyorum. Ziyan olmasın.
Fasulyeyi nasıl, ne kadar koysam ki onu da, bu fasulyeyi kavurarak yapıyorum. Böyle güzel yağın içinde bol soğan. Tabii ki benim yemeklerim hep soğanlı, bol soğanlı. Bol soğan kavuruyorum arkadaşlar. Bu fasulyeyi atıyorum içerisine. Kırmızı toz biber, karabiber, onunla güzelce bir kavuruyorum tekrardan. Üzerine 2 yumurta. Ondan sonra mis. Yanına bir çay demleyin. Özellikle bu fasulye bol soğanlı ve kahvaltılarda çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki elinizde fasulye var ise, kurutulmuş taze fasulye. Bu fasulyenin ben kurutulmuş taze fasulyenin yemeğini sevmiyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Sevmediğim için de yapmıyorum. Ben sevmeyince evdekiler de sevmiyor. Bana bağlı bir şey yani kısacası. Şu da bir pişirim oldu. Özellikle hafta sonu çok güzel oluyor bu. Hani hepsi evde, çay demliyorsun, bunu kavur. Yanına zeytin, peynir, tamam, başka bir şey aramıyor. Yani biz aramıyoruz, öyle söyleyeyim. Tabii ki çocuklara yine bir şeyler yapıyoruz. İlla ki. Bunu da böyle iki torbaya böldüm mü? Tamamdır. Şu salçayı da bir ayırsam, kavanozlasam, hani böyle bozulmadan, çöpe gitmeden çok mutlu olacağım. Şurada burada bir iki tane patlıcan var. Bir şey olmaz ama yine alayım. Ağızlarını kapatmadım. Sonra kapatırım. İyice bir soğusun. Şimdi gerçekten de bu fasulyeleri, bu kuru bakliyatları, bakliyat değil gerçi de kurutmalıkları bana gönderen ablama teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim kesesine bereket versin. Beni düşündüğü için sağ olsun. Tarhana da göndermişti, söylemiştim ya. Tarhanası da çok güzeldi.
Düşünmesi yeter ya. Herkesin böyle bir ablası olmalı bence. Hemen ben şunları da bir ayarlayayım. Bunları da poşetleyeyim. Daha deminden beri ışık kapalı ben video çekiyormuşum arkadaşlar ya. Şimdi fark ettim. Ay kameraya bakayım, kamerayı açtım mı? Bazen öyle de yapıyorum. Açmıyorum kamerayı. Battaniyeyi çıkardım. Güzel yıkandı. Ben korktum makineye bir şey olacak diye ama şükür olmadı. Şu salçayı da bir bölseydim. Bunun içinde kabak da var. Kurumuş kabak. Onları ayırmayacağım. Karışsın onların içine. Hiçbir şeycik olmaz. Bunları da yine yağda kavuruyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt mis gibi oluyor. Bir de yemeğini de yapıyorum bazen. Bir gün inşallah kısmet olursa yemeğini de yapayım. Sizinle paylaşırım. Önceki videolarımda var da. Kamerama yine bir haller oldu ya, bakalım. Allah'tan hayırlısı. Hep kapanıyor yine. Şöyle 3 tane patlıcan çıktı. Şöyle hemen ağızlarını kapatıp buzluğa koyacağım. Şu etrafı toplamam gerekiyor ki akşam yemeği için bizimkiler yolda gelirler. Buzluğumu da güzel yer açtım, öyle söyleyeyim. Boşalttım demeyeyim de. Bu da fasulye. Sizler de böyle yapın arkadaşlar. Veya nasıl kaldırıyorsunuz? Nasıl muhafaza ediyorsunuz? Bana bildirin. Hemen şu Adana'yı da fırına yollayacağım. Kışlıklarım böyleydi. Allah bin bereket versin. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Elimden geldiği kadar eşit koymaya çalıştım. Tamamdır. Şimdi hemen şu salçayı da ayıracağım. Kavanozlarım hazır ama ben videomu kapatayım arkadaşlar. Şurada yemeklerim hazır. Hemen şuraya bulgur kavurdum.
Bu oldu. Ocağı yeni kapattım. Şurada azıcık kırmızı mercimeğim var. Şurada da barbunya pişirdim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka yeni videomda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.